Merhaba arkadaşlar.
Ulus'un ve Arya'nın doğum günü hediyesi, değil mi?
Evet.
Bugün doğum günü hediyesini sürpriz arkadaşlarla paylaşacağız. Ulus'un hediyesi burada. Şimdi göstereceğim. Arya sen de git hediyeni getir. Hadi koş getir.
Makyaj çantamı hediye size. Bir de boncuk.
Ama sürprizi niye söyledin canım sen de? Ulus'un helikopteri. Wow, dev bir helikopter.
Baksana.
Göster bakayım ne yapıyordu?
Şunu takılabiliyor.
Arkadaşlar o kadar çok fonksiyon olan bir helikopter ki.
Bir de bu da açılabiliyor. Askerleri bindiriyoruz içine.
Yap bakayım, askerler nerede? Askerler burada.
Biraz da şu zilden çalıyor. Ondan sonra içinde araba da var. Biraz da indirip göstereceğim size. Bak son zil. Ondan sonra bakın arabayı çıkartacağım.
Askerler nereye oturuyordu savaş yapmak için?
Savaş etmek için birisi burada ateş ediyor, birisi de bu helikopteri sürüyordu.
Oturtur bakayım bir.
Tamam, oturtturayım.
Bu arada Arya hediyesini getirdi. Şimdi açmaya çalışıyor arkadaşlar. Ulus oturtururken askerleri biz de ta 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 tam. Aa, Arya'nın dev bir makyaj çantası.
Bak getirdim.
Doğum günü hediyesi. Çok istiyordu bunu almamızı. Değil mi Arya?
Anne.
Çok güzel. Efendim.
Anne bir şey diyeceğim, bak askerleri bindirdim bir de bak şurada bir de sizi göstermek istiyorum bak.
Evet, askerler bindi buraya.
Anne bir gel şu tarafa bak.
Geleyim. Şöyle askerlere bakalım arkadaşlar. Bakın. Bir tanesi de dışarı izliyor.
Bak burada şey oluyor, göstereceğim şimdi bak. Anne biraz eğil yoksa göremeyecekler.
Arkadaşlar gelin.
Tamam.
Arkadaşlar gelin ve arkadaşlar
Tamam. Böyle açılıyor. İçinde de araba var.
Aa.
Arabayı çıkartıyorsun.
Wow, koca bir tank çıktı buradan. Ne kadar büyük bir tankmış bu. Koca helikopterin içerisine her şey sığıyor ya.
Burada da bakın ne oluyor.
arkadaşlar ve gelin.
Şuna da bakalım Arya. Geliyorum hemen.
Arkadaşlar ve gelin.
Dur. Aa, bir orası sıkışmış. Evet.
Ha, aa, o çok güzelmiş.
Bak buraya bir şöyle yapıyorsun. Bak
Hı hı.
Arkadaşlar ve gelin.
böyle. Böyle yaptığı zaman da böyle, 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 böyle bak yakalıyor onu.
Geliyoruz Arya.
Bir de bak şöyle uzuyor bak, göstereyim size. Çıkarayım. Bak şöyle düğmeye basıyorsunuz, ondan sonra uzuyor.
Aa, düğmeye bastıktan sonra.
Ondan sonra böyle çeviriyorsun.
Şurada da kurşunları var. Şunlara nereye bastın? Ha, altına mı bastığın zaman kurşunları fırlatıyor?
Evet bakın burada askerler yaralandığı zaman ne var?
Aa, sağlık. Sağlık yeri orası değil mi?
Evet. Paralar.
Arkadaşlar Ulus'un devasa helikopteri, savaş helikopteri.
Bakın burada da kontrol ediyorsun. Yani haritadan bakıyorsun nereye gittiğimizi. Öyle bir şey.
Çok güzelmiş. Ben çok beğendim. Doğum günü hediyesi ne zamandır istiyordu.
Bir de bakın. Peki anne görmediyse şurada göstereyim.
Göster bakalım.
Böyle.
Bakın.
Böyle.
Ondan sonra
O neymiş? Aa, şey mi? Taramalı tüfek mi?
evet, şimdi kapatalım ve tekrar kapatalım.
Çok hoş, çok güzel.
Bakın.
Şimdi Arya makyaj çantasını.
Bir de füze de var. Bakın füzesi de burada.
Rengarenk, çok güzeller.
Şimdi
Makyaj çantayı bakın.
Çanta böyle.
Makyaj çantayı da boşaltmış.
Aynası da böyle boşaltmış çünkü hepsini arkadaşlarına gösterecek ya.
bakın. Bakın.
Çok güzel Arya.
Bu senin şunu görüyor musunuz?
Arkadaşlar bu
Bunun çubuğunu alıyorsunuz.
Hı hı.
Şunu batırıyorsunuz kendisine. Ondan sonra öyle yapıyor.
Ondan sonra makyaj yapıyoruz. Sonra fıstık fıstık oluyoruz.
bir de bir şey diyeceğim arkadaşlar, şunu da unutmayın.
Bakın.
Bu aslında helikopter baktığı için değil. Bulaşığı yaralı insanları böyle ipi çekiyorsun mesela şöyle çekiyorsun.
Tamam.
Ondan sonra böyle takıyorsun. Bak taktığın zaman bak mesela şöyle ya.
Tamam.
Taktık. İçine bir asker götürelim.
Ha, asker yaralanırsa oraya takıyoruz değil mi?
Evet dur bakın.
Tamam.
Şöyle. Şu, tam tersi yani böyle. Ondan sonra bakın. Şöyle iyisin bak. Şimdi böyle çekiyoruz. Çektiğiniz zaman böyle mi çekiyoruz yoksa biraz yavrum.
İstediğin gibi çekebilirsin herhalde. Şu an ipi dolanmıyor sanırım.
Sanırım ipi daha tersine mi çevir? Aa, geliyor.
Evet, tersine çevirmemiz lazımmış. Askeri bırak istersen.
Tamam.
Bir nasıl çıkacağını görsün arkadaşlar.
Böyle yamuk mu çıkıyor ya? Asker sanırım çok ağır.
Tamam. Oradan sonra ne yapıyorlar? Askeri çıkardılar.
Ondan sonra böyle açıyorlar. Böyle getiriyorlar. Birisi adamın elinden tutuyor. Ondan sonra burada yapıyor. Ondan sonra adamı içeri doğru alıyorlar.
İyileştirmeye çalışıyorlar.
Arkadaşlar bir gelin. Bakın.
Evet.
Bakın bunları kuru şeyine batırıyorsun. Ondan sonra böyle yapıyor.
Aa, senin gözlerin rengarenk oldu Arya.
Bunu da şunları sürüyoruz.
Evet. Çok güzelmiş. Biz daha sonraki videoda bütün helikopterin fonksiyonlarını değil mi?
Evet.
Ve nasıl oyun kurduğumuzu anlatacağız. Ve aynı zamanda Arya'nın makyaj yaparken nelere dikkat ettiğini anlatacağız değil mi Arya?
Ay. Aa.
Şimdilik hoşçakalın arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere.
Herhalde biraz daha çıkarsak biraz daha fazla.
Yine anlatırız. Bir tane daha çekeriz. Şimdi arkadaşlara çok uzun video çekeceğiz ya. Önce helikopter, ondan sonra makyaj seti.
Anne şu.
Arkadaşlarından kopmak istemiyor Ulus.
Hayır anne, biraz daha çekeyim.
Tamam hadi çekelim hadi. Arkadaşlar bir sonraki videomuzda devam edeceğiz. Şimdilik hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bir tane bay bay yapın. Yine devam edeceğiz. Bay bay.